Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Time kanalımıza hoş geldiniz. Şu an izlemekte olduğunuz video kanalımızın ilk videosudur. Sizlere öncelikle kanalımızda ne gibi videolar paylaşacağımızı söyleyelim. Yani kanalımızı tanıtalım. Game Time kanalımızı Serhat ve Umut olmak üzere iki arkadaş yönetiyoruz. Kanalımızda tamamen eğlenceli içerikler üretmeye çalışacağız. Oyun videoları, bilgisayar oyunları, mobil oyunları, tuhaf videolar, challenge videoları olmak üzere farklı türlerdeki içerikleri daha da eğlenceli bir biçimde yaparak sizlerin karşısına sunmaya, sunmaya çalışıyoruz. Çıktığımız bu yolda aldığımız kararlarla birlikte YouTube kanalımızı geliştirip Facebook sayfamızı öne çıkarıp bulun, öne çıkarıp seviyeden daha üst seviyelere çıkmaya çalışacağız. İnanın sadece YouTube kanalımız için on dört saat uğraştık. Ama biz buna inanıyoruz ki yaptığımız emekler boşa çıkmayacak. Sizlerden tek isteğimiz kanalımıza abone olup videolarımıza like atmanız. Eğer siz bunları yaparsanız bize en büyük desteği siz vermiş olursunuz. Önümüz, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.